Merhaba arkadaşlar, bu güzel yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yanımda Dino Kerem, yani arkadaşım Kerem. Burada da Orhun var. Biz bugün sizlerle amacımızı göstereyim. Şuradan şöyle buraya giriyoruz.
Evet. Amacımız almak.
Burada efsanevi almaya çalışacağız. O yüzden görev yapacağız. İlk olarak şurada kavat görevini yapacağız.
Evet.
Herkes şimdi ay nakavat diyorum ya, pardon arkadaşlar, sıcak bölge. Burada ben bir Frank yakışı. Şöyle olduk. Hadi hazır ver Kerem. Arkadaşlar bir de Kerem'in hiper şarj.
Tamam, sözde devam et. Kanka sesine devam et.
Hadi bakalım. Arkadaşlar pardon, şimdi sesi açmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Şöyle geç. Geç. Hop. Nasıl donduk arkadaşlar? Hava çok soğuk. Bu arada bugün harbiden biraz soğuk. Şöyle, şöyle geç. Hop.
Arkadaşlar hiper şarjım dolu.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Benim altıma bakın, benim altıma bakın. Hiper şarjım dolu olduğunu görüyorsun.
Arkadaşlar Kerem hiper şarjı dolu.
Arkadaşlar çekilin, hiper şarjımı atacağım.
Adam da hiper şarj attı. Arkadaşlar ilk turumuzu kaybettik.
Ay.
Eksi yedik ya. Frank'imiz de 31 ya.
Arkadaşlar ya kaybettik.
O zaman Mortis olayım ben şuradan. Hazırım.
O zaman
Hadi bakalım.
Çok.
Arkadaşlar o efsanevi sizle açmak istiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Belki bu ikinci part 2 ile de gelebilir. Çünkü bayağı bir zor. Aslında evet, aslında zor çünkü benim çünkü burada
Arkadaşlar karşı takımda kaleci var.
o
Abi.
çünkü 16 bir kupa olduğum için çok zor kişiler geliyor.
Bitti kardeşim.
Ben bile 5000 kupayım adam. Adam 16.000 kupa. Ben bile 5000 kupayım.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Ben bile 500
Ya of. Kendi çok güçlü arkadaşlar. Kaybettim.
Öyle deme, nazar değdireceksin sana.
Çok kötü. Arkadaşlar bir de gördüğünüz gibi ben bir parmak oyuncusu.
Arkadaşlar Miraç'ın 100 tamam 100'ünü açmasını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlara da.
Yorumlarda atma. Arkadaşlar yorumda atın. Like tuşunu da kırın. Abone ol.
Like tuşuna böyle şaplığı basın arkadaşlar.
Abone olarak bak öyle basın ki. Abone ol tuşu için abone ol tuşunun içinden geçin arkadaşlar. Abone ol tuşunun içinden geçin.
Arkadaşlar yine bir başarısızlıkla. En iyisi biz başka bir görev yapalım.
Evet.
Şimdi hemen şuradan görevlerime giriyorum.
Yoksa biz kaybetmezler.
Benim mor görevim var.
Şimdi arkadaşlar benim burada Ecolo görevim var.
Jello perfecto.
Bir dakika.
Şurada savaş topu oynayalım bence. Hasar vermem lazım.
Bir dakika.
Hazır verin.
Bir dakika abi.
Hadi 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 Orhun.
Arkadaşlar belki efsanevi açmadan önce size şey de gösteririm. Bir önceki hesaba neler oldu onu falan da gösteririm. Bir önceki hesaba ölü kutularda çok güzel şeyler çıktı.
Ve benim
Bir de arkadaşlar ölü kutuların videosunu açış videosunu gönderemediğim için <laughs> sizden çok ama çok özür dilerim. Çünkü o zamanlar
Gel.
pek zamanı değildi. O yüzden ben de mecbur Supercell ID'ye bağlılık olduğum için başka bir cihazdan açtığım için ve onda da hadi bakalım.
ama benim her şey yapıyor.
Hadi bakalım. Dinozorumuz. Dinozorumuz. O nasıl ses? Dinozor mu olur be?
Keşke balı seçseydim ya. Kar dinozor.
Kanka sen şey olsana. Neydi ya abi?
Hadi. Hadi bakalım Dinomuz koşuyor.
Baltalı kardeşimiz olsana. Dino. Dino. Hadi Dino'cum ve gol.
Ve Dinomuz gol attı.
Yeah.
Ve bir görev daha tamamlandı.
Benim de görevim tamamlandı.
Ama daha var.
Woo!
Arkadaşlar
Şimdi buradan
Yeah, 39. seviye oldum.
ben hemen şuradan 23 rank olan Doug'umu seçeyim.
Bak.
arkadaşlar hadi başlayalım.
Ve ayrıca siz eğer abone olursanız size can ve atacağım. Sosisinden.
Evet.
Arkadaşlar eğer 100.000 aboneye ulaşırsak hepimiz yüzlerimizi göstereceğiz. Hem de bir videoda özel olarak.
Hem de canlı yayın açabiliriz belki ama.
Evet, canlı yayında açarız. Büyük olur o gün.
Hayır belki kanka belki.
Ama 100.000 abone olmamız lazım arkadaşlar.
100 bin.
Şartımız 100 bin.
Evet, 100.000'den daha yükseği yok arkadaşlar.
100 bin yapmazsa
Abi al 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 Miraç.
eğer 100 bin yapmazsanız canlı yayın size yok.
100 isimlerimizi biliyorsunuz.
Ama çoğu videomuzda Kerem olmuyor.
Evet, üzgünüm arkadaşlar. Kısıtlı zamanlarda buluşabiliyoruz.
Ama daha çok hafta sonları buluşuyoruz.
Evet.
Evet, en çok hafta sonları ama. Arkadaşlar
Ve ayrıca okullar yüzünden çok
video atamıyoruz.
evet. Çok zor durumda. Al abi oradan kaç.
Video atamıyoruz, özür dileriz. Arkadaşlar elimiz geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışıyoruz ama bazı şeyler olamıyor.
Oo.
Ya.
Ya niye ulti basıyor?
Baba bak, kimse kimseye kızmasın.
Lan ne oldu?
Öyle.
Arkadaşlar 2 saniyelik benim bot oynuyor.
Neden? Kız deme.
Heh şimdi attı attı. Hayır hayır.
Beceriksize bakın arkadaşlar ya.
Adam kendi. Run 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 yapın.
Yapamadık ya.
Ah be. Neyse başka görev.
Tabii.
Hayır hayır, devam ediyoruz bu görevle. 3 kez daha kazanmamız lazım. Başka hangi oyunu seçelim? Knockout ben.
Bu ne be?
Knockout 5v5.
Nakavat ne?
Yani knockout 5v5 açalım.
Tamam 5 5'te ben hemen şuradan Mortis'imi alıyorum.
Bakayım bir de arkadaşlar. Yok tamam. Hadi başlayalım. Başlıyoruz.
Like bring up you da.
Olsun, niye oturmuyorsun?
Arkadaşlar bugün sizlerle inşallah bu efsanevi alacağız.
Evet.
İnşallah, yoksa ikinci bölüme kalacak bu.
Evet.
Evet. Ama bence ben şimdi alırız, bugün alırız diye tabir ediyorum.
Tabii.
Tahmin
Tabii
Evet, ben de.
ediyorum. Tabir dediyse.
arkadaşımız Kerem gitmezse.
Hı hı. Oh, her yerde yankılandı az önce.
Oha.
Çok arkadaşlar siz duymadınız belki ama çok güzel bir Fantastico sesi oldu.
Burada şöyle gücümüzü arttıralım. Hadi bakalım.
Evet, mükemmel bir.
Eyvah. Hop, vurabildik mi? Vuramadım.
Arkadaşlar ben çok zor durumdayım. Yürüyün, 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 yürüyün. Yürüyün.
Hop.
Pardon. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne ya?
Hop.
Ne oldu Orhun Reis?
Öldüm.
Ah.
Ah be.
Arkadaşlar bu videoyu birazcık duraklatın.
Evet.
Şimdi hemen duraklatın.
Kanala abone olup like atın şimdi.
Evet, atın atın atın. Like tuşunda kırın bir tane. Çakın bir tane.
Biraz fazla demedik mi?
Öyle bir çakın.
Bence onları fazla zorlamayalım.
Evet, istediğiniz zaman abonelikten de çıkabilirsiniz. Biz sizi asla zorlamıyoruz.
Evet.
Ama eğer kanalımızı seviyor, kanalımı yani benim kanalım. Kanalımı seviyorsanız kanalıma abone olup like atmayı düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bir de en son gönderdiğim şu internetin Brawl Stars buldum. Videosu çok iyi izlenmiş. Brawl Stars bölüm 2 de çok güzel izlenmiş.
Arkadaşlar bu bölüm kaçsa bilmiyorum ben.
O yüzden sizden çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu bölüm kaç bilmiyorum ama buna iyi bir like atarsınız herhalde.
Bu
Abone de olursunuz iyi.
ikisini de yapın siz. Ama zorunda değil.
Evet.
Onu unutmayın.
Ama yine de yapabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Miraç kanalı sevip abone olun.
Ama eğer benim iyiliğimi istiyorsanız kanalıma abone olun.
Ve ayrıca bizim suratlarımızı görmek istiyorsanız
Hadi bir de hızlıca gidelim.
devam ediyoruz.
Yolumuz uzun.
Arkadaşlar şu an çok zor. Abi.
Şurada Dynamike var.
Montaj yaptık bu arada arkadaşlar. Söylemesin. Az önce izlediğiniz sahne montajlıydı arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben önceden.
Montajlı değil.
%100 montajlıydı. Abi beri büyük attım şu an az önce söylediğim. Abi biz niye küçüğüz onlardan? Miraç.
Öldüm.
Kanal. Kanal sahibi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar az önce kanal sahibi oldu.
Aha evet. Surge çok iyi gidiyor. Hadi bakalım, bence onu alırsınız.
Mike'ı mı?
Evet, Mike'ı. Sonraki tutorial. Ve evet, çok iyi.
Ye.
Bence bu turu kazanırız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ama sizin desteğinizle.
Evet.
Arkadaşlar bu arkadaşlar çok güçlü. Siz bize güç verdikçe biz onları öldüreceğiz.
Siz bize güç vermek için like tuşuna basın.
Kırın kırın ne basın kırın.
Kerem. Kerem mi?
Evet ben Kerem.
Arkadaşlar inşallah bu video yarım saat sürmez, yoksa biz bitiririz. Sizin de zamanınızı yeriz.
Bu arada arkadaşlar.
Bence yarım saat sürecek gibi geliyor aga.
Evet. Yarım saat.
Oo, bence sürmez ya.
Hakikaten bitti bitti.
Bir 20 dakikada biter bence.
Arkadaşlar şu Shelly ne kadar akıllı ben de bilmiyorum.
Evet.
Ne kadar akıllı.
Ama beyninin %50'sini kullandığı belli.
<laughs> Evet. Adam ancak açıyor. Ya abi dalsana sen Shelly'sin. Ulti ne kadar güçlü.
Fantastiko yapabilirdim.
Adam ultisini bile bilmiyor sanırım. Durun arkadaşlar.
Evet.
2 saniye bir şeye bakacağım ben.
Kaybet.
Dakarat. Ay dakavat diye dakarat.
Kanka 2 saniye ben bir şeye bakacağım.
Dey.
Şu bizim Shelly'nin hesabına. Kanka adamın 41 tane karakteri var. O 5 tanesi de efsanevi.
O da bir şey mi? Benim de 55 karakteri var.
45 karakteri var adamın.
Benim biraz az. Benim 24. Ay 24 yok. Dur
Arkadaşlar
Şurada şöyle görevli güzel bir karakter olsa çok güzel olacak.
20. 24 müydü? Evet 20, 25.
benim görev olarak bibim geliyorum.
25 25.
Bu Penny'nin görevi varmış hem de 2 tane. Bakalım neymiş.
Onu seç o zaman kanal sahibi.
Seçeceğim zaten. Oo çok iyi. Hem de ikisini tekte bitirebilirim.
Nasıl?
3 turu kazanmamız lazım. Arkadaşlar hadi bakalım başladık.
O ne? Ne?
Arkadaşlar çayınız geliyor.
Evet çay çay çay.
Bu video yanında bir çay iyi gider ya.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir de siz bu videoyu izlerken çay içiyor musunuz?
Evet.
yorumlara yazın. Çok merak ediyoruz. Bugünün sorularını yapacağız biz bugünden sonra.
Arkadaşlar şimdi kanka hadi gelin.
Bugünden sonra videolarda sorular gelecek.
Şurada öldük burada.
Arkadaşlar bir moladan sonra geri döneceğiz. Arkadaşlar ben şu an oynamaya devam ediyorum.
Belli 3v1 atamayacak.
Arkadaş gittik. Adam üzerime meteor yağdırdı.
Şuraya şöyle atalım bence.
Yeme ne lan? Yeme ne lan?
Tamam sen orada saklan.
Yeme ne?
Hop. Anam öldük.
Oh.
Savaş topu oynayalım. Ben Penny ile savaş topu çok iyiyim.
Arkadaşlar mola vermeye ne dersiniz? Miraç size bir şeyler göstersin bence. Miraç. Hadi karakterlerimizi gösterelim. Yeni çıkarttığımız karakterlerimizi gösterelim.
Kanka arkadaşlar. Ben pardon. Bir saniye. Arkadaşlar ben size o öbür hesabımızı göstereyim. Göstereyim. Bundan Supercell'e kayıt yapamadığım için. Anam.
Arkadaşlar 15 dakikadır şu an yayındayız. Biliyorum.
Arkadaşlar işte bu hesaba neler oldu?
15 dakika oldu.
Başlık bu. Cordelius.
Crow.
Sonra da Edgar. Bakar mısınız ya? Sonra bunu aldım. Bir tane para biriktiriyorum. Bir de ben bu hesaptaki efsaneviyi aldım arkadaşlar, bakın. O zaman hiç video çekmek aklıma falan gelmedi. Çok özür dilerim.
Ve bize de bu hesap kaldı.
Şimdi eski hesabımıza geri dönelim.
Sıra Orhun'da. Orhun, senin karakterlerin nasıl?
İyi.
Hadi gelin başlayalım. Bekleyin.
Peki ya nasıl karakterlerin var?
Güzel. Güzel.
Hadi gelin savaş topu oynayalım.
Ay hazırlandım.
Arkadaşlar yorumlara yazacağınız şey şu olacak. En sevdiğiniz içeceği direkt yorumlara yazıyorsunuz. Bizimki çay ve su değil mi? Aslında
Arkadaşlar bazılarımızınki farklı ama.
şimdi şuradan şöyle ilk gol geliyor. İlk gol şöyle bizden gelsin arkadaşlar.
Dakika bir gol bir ya.
Evet dakika. Gerçekten dakika 2.
Tamam şurada şöyle. Çok iyi öldük. Öldüler.
Yine Dino Kerem gol atacak.
Ultiyle at, ultiyle, ultiyle. Şöyle şimdi kalecimiz olsun. Tam koyacaktım, koyamadım. Ve çok az kaldı.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. İkiniz benim patronumu dokunun he.
Oh,
O da Orhun'un Miraç.
tamam. Geldi.
Ne yapıyorsun lan?
Ne oluyor lan?
Evet.
Oha, karşı takımda neredeyse full Frank var. Bir tane Frank var karşı takımda. Abi bir tane sende, iki tane Frank nedir ya? Abi ne oluyor? Hayır gol attı.
Hayır.
Hayır.
Evet, ultiyi kullanamadı. Hayır hayır hayır.
Hayır. Ya siz benim hazırıma basarsınız arkadaşlar, bir saniye geliyorum.
Fiyasko.
Benim de bastı.
Arkadaşlar geri geldim.
Arkadaşlar ara için özür dileriz. Arkadaşlar ben de yeni karakterlerimi göstereyim bir dakika. Durmuşken. Yeni çıkardığım Rico karakterim ve
Ve kostümü de güzel ha.
Bibi.
Bir de çok güzel. Hadi hazır verin, hazır verin, hazır verin.
Arkadaşlar benim karakterim neydi az önce?
Hemen sizlere biraz can vereyim.
Tabii ki de böyle.
Gol atma şansınız daha fazla olsun, ne dersin?
Karşı takım çok güçlü. Abi Edgar var karşı takımda.
Dur, geri geldim.
Ya.
Aa. Sen ya dedim ben. Aa. Hayır.
Hadi. Arkadaşlar bir de yorumlara Belli'nin ultisi ne işe yarıyor yazar mısınız rica edersem?
Hayır.
Ne?
Hiçbir işe yaramıyor.
Kimin?
Belli'nin ultisi.
Aslında yarıyor.
Neye? Neye yarıyor ki?
Hani şey var ya.
Ne?
Ultini attın, vurdun. Sonra şeyle attın, vurdun.
Ya.
Normal taretinle attın, vurdun. İşte attığın taretle. İşte attığın taretle canını fazla götürüyorsun.
Ben.
Arkadaşlar 21. dakikadayız ve sizinle sadece bir görev yapabildik. Aslında hatırlamıyorum da bir görev yapmamış olabiliriz.
Mikrofonu kapat.
Arkadaşlar geliyoruz.
Olsun canlı yayın oldu kanka.
Hareket yapıyoruz. Çok iyi gidiyoruz.
Burada izinsiz giriş yok arkadaş.
Harbiden. Şuraya şöyle koyalım.
Evet, yine izinsiz giriş yok.
Arkadaşım anlamıyor musun?
Bilet gösterin arkadaş.
Girin lan.
Bilet gösterin
Şuraya
Girin lan buradan.
girmek
şöyle canlıyı fullleyelim.
Git.
Kimliğinizi gösterin de geçireyim.
Geçirmezsin.
Hop. Hop yeniden. Arkadaşlar ben ölürsem her şey biter şu an. 6. Hop şu an kaçmalıyız. Oğlum gel gel gel. Biz seninle kaçalım, senin canın da az. Çok iyi. Gel oğlum.
Siz kaçın, ben buradayım.
Miau. Miau.
Kazandık arkadaşlar. Tekrar oyna, tekrar oyna.
Ha, evet.
Evet çok mantıklı.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Arkadaşlar
Olamaz.
bu iki görevi de bitirdikten sonra bir görev kalıyor ve onu da yaptıktan sonra efsanevimiz geliyor.
Arkadaşlar bana Dino abi diyebilirsiniz. Benden söylemesin. İkide bir çığlık atıyorum dinozor şeklinde.
Arkadaşlar bu dinozora aşık, dinozorlara aşık ya.
Hayır. Evet. Abi bilet verin bana, bilet bilet. Bedava giriş yok.
Buranın tek bir sahibi vardır, o da biziz lan, değil mi? Buradaki Draco'yu alın.
Etrafımız sarıldı, olamaz.
Hayır hayır hayır. Hayır ya.
Hayır olamaz, etrafımız sarıldı.
8 oldular ya. 2 tane de aldık. Aldı bunlar. Kazanıyorlar. Hepsi Draco yüzünden.
Oha bu ne lan?
Bunu kaybettik bence.
Öyle deme, nazar değdireceğiz insana.
Oh no.
Anladım. Ama bu sefer kaybetmemiz normal bence. Çünkü o Draco vardı adamlarda.
Çok yüksek. Evet. Keşke bizde de Draco olsa.
Ben izinsiz giriş yapacağım.
Evet. Hadi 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 hadi, hadi kardeşim hadi. Kerem vurmadı. Şöyle çevireyim.
O kadar heyecanlandım ki.
Çok şükür yarabbim.
Hadi bakalım. Bence bunu da kaybedersek normal. Çünkü Spike var.